Merhaba arkadaşlar. Günaydın, günaydın, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar, günaydın olsun her kişiye.
Arkadaşlar bugün sizlerle sabah kahvaltımızı paylaşmak istedik eşimle. Yemek yiyeceğiz, kahvaltı yapacağız.
Evet. Çay içeceğiz Allah'a şükür.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğan kavurmamız var. Kahvaltımızda bugün. Eşim de çok seviyor zaten soğan kavurmasını. Değil mi Mustafa?
Evet canım.
Biz ona soğan kavurayım da.
Evet.
Zaten videolarımda var arkadaşlar soğan kavurmam. Soğan kavurmasını oradan görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi.
Ben seviyorum arkadaş.
Çok seviyorsun sen.
Hmm.
Arkadaşlar bugünkü kahvaltımız böyle. Ben kendime ekmek kızarttım. Kepek ekmeği kızarttım. Biraz bayatlamıştı. Değerlendirmek istedim. Vazgeçilmez bizim salatalığın üzerine biz <laughs> yoğurt koyuyoruz gördüğünüz gibi. Böyle yiyoruz arkadaşlar.
Evet. Yoğurt da harika görünüyor.
Ve de bu insanın sabah var ya içinde zihnini açıyor, bir de iş, şey yapıyor.
Zihnini açıyor, zihni.
Bir ferahlık veriyor yediğin zaman insana.
Evet.
Biz bunu günlük yiyoruz arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi burada da benim ekmeğim. Eşim alıyor haftada bir sefer kepek ekmeği. Bunları da ben buzdolabına koyuyorum.
Hanım rejim yapıyor koya sözde.
Rejimdeyiz inşallah bakalım.
İnşallah.
Başladık. İnşallah sonunu getiririz. Bu da benim ekmeğim bugünkü.
İnşallah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kahvaltımız, zeytinimiz, peynirimiz, domatesimiz.
Maşallah bu Allah ne verdiyse yiyecek.
Gördün, Allah ne verse şükürler olsun. Her gününe, her saatine hamdolsun.
Mühim. Mühim olan ağzın tadıyla yemek.
Evet. Çayımızı da dolduruyor Mustafa.
Hı? Hayırlısı doldur inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Çayımızı içeceğiz şükür.
Ah.
Maşallah bu 19 dolayısıyla da bayağı kilo aldık maşallah. Onları Allah izin ederse vereceğiz bakalım.
Evet. İnşallah atacağız.
İnşallah.
Arkadaşlar bugün benim işim çok. Bugün çamaşır günüm.
Çamaşır mı?
Bakalım <laughs> işim çok bitecek mi bugün bakalım. Bitmeyen bir iş var.
İnşallah. İnşallah.
Başladı mı?
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün çamaşır günüm. Gördüğünüz gibi çamaşırları makineye atıyorum.
Bu da güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi beyazlarımı ben aloe ile yıkıyorum.
Onun içine mi koydun?
Tabii canım, buna koyarım.
Hı.
Onda olmaz. Ölçeğe de koyuyorum.
Hı.
Gördüğünüz gibi.
Kaç ölçek koyuyorsun?
Ya şeyin göz kararı. Fazla koymana da gerek yok.
Bu da güzel.
Gördüğünüz gibi deterjanımı koydum makinenin gözüne. Bu da benim yumuşatıcım arkadaşlar.
İyi, o da güzel.
Hı.
Oo.
Ben bundan çok memnunum. Güzel kokuyor çamaşırlar değil mi Mustafa?
Evet, harika kokuyor gerçekten.
Havluları da yumuşak tutuyor.
Hı.
Gördüğünüz gibi. Benim beyazlara kullandığım bunlar arkadaşlar. Ve de çok memnunum. Zaten beyazlar diye de yazıyor.
Kar çiçeği ferahlık diyor.
Evet.
Beyaz ve renkler için.
Ben de bulut kullanıyorum yumuşatıcı olaraktan. Makinemi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kaç ayarlıyorsun onu?
Bir buçuk saat ayarladım Mustafa ben.
Bir saat. 1 saat 25 dakika mı?
He, 25 dakikaya ayarladım ben.
O zaman 2 saat ediyor hanım.
Heh.
2 saat 5 dakika eder.
2 saat etmez ki, 1 saat 25 dakika der.
Orada 125 yazıyor ya acaba.
125 yazıyor, tamam işte 1 saat 125 ama 125 demişim benim kafamda, 1 saat 25 dakika olur.
25 dakika. Hmm.
Ön yıkamaya attığın zaman 2,5 saat yıkar. Ben ön yıkamaya atmadım çünkü hani biz terliyoruz ya, hani yaşımız da belli zaten.
Hmm. Temiz.
Terlediğimiz için, çamaşırımızı sık çıkarttığımız için ben 1,5 saat attım arkadaşlar. O sizin arzunuza kalmış bir şey.
Tamam.
Görüşmek üzere asmak için.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çamaşırlarım bitti. Makineden çıkarttım. Asmaya götürüyorum.
Kurumaya götürüyorsun.
Asacağım ipe işte.
Tamam, kuruyacak yani.
He tabii canım. İşte şey değil mi? Bugün de çok sıcak bence ya. Bana sıcak geliyor bugün. Var ya. Sanki sıcak gibi değil mi?
Hmm. Ya sıcak değil, ne güzel esiyor hanım sen de ya.
Sıcak mı görmedik?
Allah billah.
Maşallah atletler de bembeyaz, havliler de tertemiz olmuş. Oh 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 oh, mis gibi kokuyor.
O yumuşatıcı var ya Mustafa.
Yumuşatıcı mı attın hanım? Ne güzel kokuyor hanım.
Tabii canım, yumuşatıcı aslında.
Hı hı.
Mustafa bir de öyle rastgele çamaşır serilmez.
Öyle mi?
Çamaşırın sermesi bile bir adabı vardır.
Hı.
Tamam mı?
Ya o adabı da hanımlar bilir işte, bilirler.
Herhalde yani.
Allah Allah.
O da hanımların işi.
Ama evet. Ama harika olmuş.
Gerçekten
Bembeyaz kar topu gibi çıkmış maşallah.
güzel oldu çamaşırlar.
Harika.
Evet.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Makineye de teşekkür edelim.
<laughs> Deterjana da teşekkür ederiz.
Deterjana da teşekkür edelim.
Çünkü kullandığı marka belli.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi.
Gerçekten harika olmuş. Yani renklisi de renkli çıkmış. Beyaz, siyah. Hepsi maşallah kırmızı. Harika olmuş. Bir şey diyor mu hanım?
Tabii ki arkadaşlarına paylaşmak istedim kullandığım deterjanı ve de çamaşır asma düzeni.
Hı. Evet, evet, harika.
Çamaşır asma düzeni çok önemli Mustafa.
Evet.
Çok önemli.
Hepsi bir kalem gibi çıkmış bak.
Tabii canım, tabii ki.
Harika olmuş. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle bugün ben çamaşır yıkadım makinede ve deterjanımı paylaştım. Çamaşırımı da astığımı gördüğünüz, nasıl bir çamaşır astığımı sizler yorum yapın bakalım.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyorum.
Ama harika olmuş, eline sağlık.
Güzel oldu.
Evet.